Koronavirüs küresel olarak etkisini yitirdi veya gündemden düştü ama koronavirüsün merkez üssü Çin hariç ülkede vakalar gitgide artıyor. Önce sıfır Covid politikasıyla nerede Covid hastalığı çıksa bütün orayı kapatıyorlardı ama artık Çinlilerin burasına geldi. Dolayısıyla merkezi yönetimde geri adım attı ama vakalar artıyor şimdi de. Öyle yoğun ki bakım ünitelerinde kapasiteler dolmuş durumda.
Koronavirüs bitmese de dünyanın her yerinde eski etkisini yitirdi. Haliyle önlemlerde normalleşmeye gidildi. Ancak Çin hariç. Ülkede sıfır vaka politikası izlendi. Bu durum Çinlilerin tepkisine sebep oldu. Gelen tepkiler üzerine kısmi normalleşme ilan edildi. Fakat kısmi normalleşmeden bir süre sonra ülkede toplum bağışıklığının olmaması sebebiyle vaka sayıları yeniden artmaya başladı. Hastanelere başvuranların sayıları arttı. Özellikle ateşli hastalar acile başvurmaya başladı. Artan vaka sayıları hastanelerin yükünü artırdı. Yoğun bakım ünitelerinde kapasite doldu.
Bazı aşılar toplanacak piyasadan Türkiye'de. Sağlık Bakanlığı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu bir firmanın ürettiği difteri ve tetanoz aşılarının toplatılacağını duyurdu. Yapılan inceleme ve analizler sonucu uygun bulunmadığı aşılar firmanın difteri ve tetanoz aşıları için piyasadan toplatılma kararı çıktı. Açıklama Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan yapıldı. Nihai kullanıcıya ürünü sağlayan tüm yerlere de bildirim gerçekleştirildi. Geri çekme işlemi uygulandığı duyuruldu. Aşılama çocuklara, yetişkinlere ve yaralanma sonucu risk taşıyan gebelere yapılıyordu. Difteri ve tetanoz aşıları. Konu siyaset olunca hararet yükseliyor. Yine hararetin yükseldiği bir ortama gidelim şimdi. TV100'de yayınlanan Sağlı Sollu programında yeni asgari ücret konuşulurken TV100.com yazarları Barış Yarkadaş'la Hacı Yakışıklı arasında tartışma yaşandı. Tansiyon yükseldi.
İki sevgili geliyor oturuyor, üç kişi oturuyor. Bir tane sütlaçı dört kişi, üç kişi yiyor hacı.
Boş kafede göremiyorsun değil mi Barış arkadaş?
Bak kardeşim bu ne yapacak millet, evde oturup bunalıma mı girsin millet?
Bir tane boş kafe göremiyorsun değil mi? Boş AVM göremiyorsun değil mi?
Kafeye de mi gitmesin ya? Adam lahmacunun yanına maydanoz koyamıyor, limon koyamıyor ya.
Tasarruflar çoğaldı. Barış Bey, her yer dolu.
Gitgide her şey, gitgide porsiyonlar küçülüyor lokantalarda.
Asgari ücretle zor durumda.
2023 yılında asgari ücret 8.506 lira oldu. TV100'de yayınlanan Sağlı Sollu programında da gündem yeni asgari ücretti. TV100.com yazarı Barış Yarkadaş her ürüne zam yapıldığını, alım gücünün düştüğüne vurgu yaptı. TV100.com yazarı Hacı Yakışıklı karşı çıktı. Yarkadaş'la Yakışıklı arasında tartışma yaşandı.
İki sevgili geliyor oturuyor, üç kişi oturuyor.
Bir tane sütlaçı 4 kişi, 3 kişi yiyor hacı.
Boş kafede göremiyorsun değil mi Barış arkadaş?
Bak kardeşim ne yapacak millet, evde oturup bunalıma mı girsin millet?
Bir tane boş kafe göremiyorsun değil mi? Boş AVM göremiyorsun değil mi?
Kafeye de mi gitmesin ya?
Niye bunları söylemiyorsun?
Boş ne var AVM'de, alışveriş mi yapıyor millet ya?
Her şey kötü, her şey kötü mü? Boş AVM yok.
Bırak şimdi ya, peynir olmuş, peynirin fiyatı gelmiş kaç para olmuş, sen kime ne anlatıyorsun?
Her yer dolu, her yer tıka basa. Bunu da görelim. Ama 8500 lira alan kardeşim zor durumda. Bunu kabul ediyorum. Ama Türkiye'de herkes zor durumda değil.
Kardeşim yetmez yetmez. Siz vatandaşı getirdiniz, simide mahkum ettiniz.
Resmi rakamlara göre %70'i asgari ücretin üstünde alıyor. Alım gücü çok daha iyi.
Vatandaş, ya vatandaşın şunu niye konuşmuyorsun?
Ve şu andaki asgari ücret artışında daha ne yapacağız?
Yaşam kalitesi artsın kardeşim.
Cumhurbaşkanı bu arada çıkıp da eğer enflasyon yükselirse biz enflasyonu yine ezdirmez, ara zam yaparız sözünü de unutmayın.
Vatandaşın yaşam kalitesini düşürdünüz, yaşam kalitesini. Lahmacunun maydanozu azaldı. Lahmacunun maydanozu azaldı, limonu azaldı. Gidiyorsun adam bir parça maydanoz koyuyor. Ya abicim bir parça daha getir diyorsun.
Senin maydanozun, lahmacuncun kimseni kandırıyor, haberin olsun.
Maydanoz pahalı diyor. Evet, evet vatandaş anlatıyor işte kardeşim.
Barış.